Ruh insanı canlı tutan şeydir. Bakın şu anda ben hareket ediyorum, ben konuşuyorum. Beni hareket ettiren şey benim ruhumdur. İnsan ölünce ruh çıkar diyoruz ya. Ya da Allah'tan gelme ruhumuz, topraktan oluşan bedenimiz var ya, ruhla bedenin bileşkesine insan diyoruz ya, işte ey peygamberim sana o ruhtan soruyorlar. De ki o ruh benim Rabbimin emirlerinden bir emirdir, eylemlerinden bir eylemdir. Size de az bir bilgi verilmiştir. O az bilgiyle sizin o ruhu bilmeniz, öğrenmeniz, tanımanız mümkün değildir. Bakın bu ayetinde Allah diyor ki, ey Müslümanlar, ey kullarım, size lazım olmayan konularda, azıcık bilginizle anlayamayacağınız ruh gibi konularda kendinizi yormayın. Zaman harcamayın, para harcamayın. Size lazım olmayacak, sizin halifeliğinizi ilgilendirmeyen, dininizi, imanınızı ilgilendirmeyen, dünyanızı, ukbanızı ilgilendirmeyen konularda yoğunlaşmayın. Beni dinleyin, benim vahyime kulak verin, o konularda derinleşmeyin. Çünkü bir neticeye varamazsınız diye bakın Rabbimiz biz kullarını rahatlatıyor. Halbuki Kur'an'dan habersiz yaşayan şu andaki kafir dünya Amerika'sıyla Avrupa'sıyla üniversiteler kurmuşlar, kürsüler oluşturmuşlar. Ruhla alakalı yıllardır çalışmalar yapıyorlar ama şu ana kadar ruhla alakalı söyleyebildikleri bir tek cümle yok. Boşuna yoruyorlar kendilerini. Kur'an'dan habersizler, Kur'an'dan gafiller. Yöneliverseler Kur'an'a, ilgileniverseler, okuyuverseler bu ayetleri kendilerini yormayacaklar ama zavallılar yoruyorlar, yoruluyorlar. Bakın Kur'an'da bize lazım olmayan sorulara Allah cevap vermemiş. Lüks, fantazik sorular. Ama bize lazım olan, bizim halifeliğimizi, bizim kulluğumuzu ilgilendiren konularda ya da öğrenme niyetiyle, amel etme niyetiyle sorulmuş sorularda Allah cevap vermiş. Bir iki örnek vereyim. Yes'elûneke anil ehille. Peygamberim sana hilallerden soruyorlar. Hilal bize lazım. Ramazan onunla, kurban onunla, bayram onunla. Hilal bize lazım. Anlatmış Allah hilali uzunca. Sonra yes'elûneke anil mahiz. Peygamberim sana hayızdan soruyorlar. Lazım bize. Kadınlarımız için lazım. Temizlikleri için, gusülleri için, namazları için, abdestleri için lazım. Anlatmış Allah hayızı. Uzunca anlatmış. Mesela yes'elûneke mâzâ yunfikun. Sana ne infak edeceklerini, nasıl infak edeceklerini soruyorlar. İnfak bize lazım. Onun için anlatmış Allah ama bize lazım olmayan, dinimizi ve dünyamızı ilgilendirmeyen, amele dönüştürme imkanımız olmayan konularda Allah cevap vermemiş. Mesela Yes'elûneke anis saati. Peygamberim sana kıyametin ne zaman kopacağını soruyorlar. Size ne ondan? Size ne? Sizi ne ilgilendirir? Siz kıyametin ne zaman kopacağı üzerinde derinleşmeyin de kıyamete nasıl hazırlık yapacağınız, ne hazırlık yapacağınız konusunda derinleşin. İşte burada da yes'elûneke anir ruh. Sana ruhtan soruyorlar. Size ne bundan? Siz size verilen o azıcık ilimle onu anlayamazsınız, çözemezsiniz. Gelin sizi ilgilendirmeyen lüks fantazi konularda kendinizi yormayın diyor Rabbimiz.